Her seferinde bu sefer farklı olacak dedin. Ama yine aynı sona vardın. Yine kırıldın, yine şaşırdın ve yine nasıl oldu da yine kandım diye sordun kendine. Bazen insan aynı döngüyü defalarca yaşar. Farklı yüzler, farklı cümleler, farklı başlangıçlar. Ama sonunda tanıdık bir boşluk. Hüsran, kırıklık, içine çöken o derin suskunluk. Neden oluyor bu? İnsanın gözü mü kör? Yoksa kader mi aynı sahneyi tekrar tekrar oynatıyor? İbn Arabi der ki, kim nefsiyle bakarsa aldanır. Kim kalbiyle bakarsa hakikati görür. Çünkü nefis sana hep istediğini gösterir ama kalp sana olanı gösterir. İşte tam da bu yüzden sen her defasında yanıldın. Çünkü seçen kalbin değildi. Nefsin seçti. Görüneni istedi. Tatlı geleni arzuladı ve sana hakikati değil hayali sundu. Kalp hakikatin aynasıdır. O yüzden kalple bakmak demek Allah'ın gösterdiğini görmek demektir. Ama nefis aynalı değil boyalı bir cam gibidir. Boyar, süsler, parlatır ama altındaki çürüğü asla göstermez. İbn Arabi, insan bakarken neyle baktığını fark etmezse gördüğünü sanır ama aslında boyayı seyreder der. Ve biz çoğu zaman bir yüzün ardındaki niyeti değil, nefisle cilalanmış bir maskeyi izleriz. Nefis seni gözlerinle ikna eder. Kalp ise seni içindeki yankıyla uyarır. Ama işte mesele şu ki, İnsan bazen kalbinin sesini duymazdan gelmeyi tercih eder. Çünkü o ses nefse hoş gelmez, uyarır, uzak tutar ve bazen seni çok arzuladığın bir şeyden bile geri çeker. Bu yüzden nefsin sesini takip etmek daha kolay gelir. Ve işte bu kolaylık aldanmanın kapısıdır. Sen birini seçerken içimde bir şey rahatsız oldu ama diyorsan orada kalbin konuşuyordur. Ama sen neyse canım olur öyle diye bastırırsan zihnin devreye girer, nefis hükmü verir ve o anda aldanma başlamıştır. Çünkü içindeki hakikat sesi susturulmuş, onun yerine arzunun sesi yükselmiştir. İbn Arabi bu hali şöyle anlatır. Bir şeyi arzuladığında nefsin o şeye ait suretler üretir ve sen aslında olmayan bir şeyi gerçek sanırsın. İşte bu yüzden sen sadece yanlış birini seçmedin. Sen olmayan birini doğru sandın. Çünkü nefsin o kişiyi sana dilediğin gibi gösterdi. Ve işte aldanmak tam da budur. Var olmayan bir hakikate inanmak. Kalp ise tam tersini yapar. İçinde huzursuzluk doğurur. Bir duraksama verir. Güvenmek ister ama bir eksiklik hisseder. Ve seni uyarır. Burada bir şey tam değil. Ama insan çoğu zaman bu eksikliği kendi kuruntusu sanar. Hatta kalbini suçlar. Der ki, ben çok hassasım. Belki de fazla düşünüyorum.
Bir şans versem ne olur? Oysa mesele fazla düşünmen değil. Tam aksine kalbinin düşündüğünü bastırmandır. Ve bastırılan her hakikat sonra gelir seni bulur. İbn Arabi'ye göre kalp, Allah'ın seni uyardığı ilk yerdir. Kalp bir pusula gibidir. Doğruyu gösterir ama sesini bastırırsan seni terk eder. Ve sen pusulasız bir denize açılırsın. İşte o zaman nereye gittiğini zannetsen de aldanmanın ortasındasındır. Aldanmak sadece birini yanlış tanımak değildir. Aldanmak Allah'ın işaretini görmezden gelmektir. Çünkü her şeyden önce o seni uyarmıştır. Bir bakışta, bir cümlede, bir hissedişte. Ama sen içindeki sesi değil, dışındaki görüntüyü seçtin. İşte bu yüzden aldanma bir ceza değil, bir öğretmendir. Sana içindeki sesi dinlemeyi öğretmek ister. Sana kalbinin ne kadar susturulduğunu gösterir ve seni yeniden kendine döndürür. Her seferinde yanılman belki de artık uyanman içindir. Çünkü her yanılış içte susturulmuş bir doğrunun fısıltısıdır. Ve sen ne zaman o sesi duymaya başlarsan artık aldanmazsın. İbn Arabi der ki, bir şey seni içine çekiyorsa ona değil, içindeki seni tanı. Çünkü seni çeken şey değil, o şeye olan yönelişindir. Ve bu yöneliş ya kalptendir ya da nefisten. İşte bu yüzden senin soracağın soru şu olmalı. Ben bunu neden istiyorum? Bu isteğin kökü nereden geliyor? Allah'a yaklaştırıyor mu yoksa sadece hoşuma mı gidiyor? Bu sorular seni susturmaz, seni durdurur. Ve durduğunda kalbin konuşur. Ve kalbin konuşmaya başladığı yerde artık aldanmak yoktur. Çünkü kalp, Hakk'ın sana uzattığı dildir. Aynı acıyı neden hep sen yaşadın? Hep sen mi yanlış insanları seçtin? Hep sana mı denk geldi yalanlar, terk edişler, ihanetler? Yoksa görünmeyen bir tekrar mı var? Bir döngü, sana özel, senden doğan bir çember. Sen fark etmedikçe tekrar eden bir yazgı. İbn Arabi bu duruma tecellilerin tekrar eden yönü der. Bir insan nefsinde aynı sureti taşırsa, ona hayat da aynı yüzü tekrar tekrar gösterir. Farklı isimlerle, farklı bedenlerle ama aynı niyetle, aynı sınavla. Çünkü sen değişmedikçe, görüntü değişir ama hikaye değişmez. Kişi başka olur ama yara aynı yere iner. Söz başka olur ama sızı yine tanıdık. Kader dediğin bazen bir hatırlatmadır. Sen hala aynı yerdesin. Aynı şeyi arıyor, aynı şekilde seçiyor. Aynı gözle bakıyorsun. Kalbin eğitilmemişse, güzellik seni yanıltır, söz seni ikna eder, yakınlık seni kandırır. Ve sonra yine bir hayal kırıklığı.
Yine bir iç çekiş. Yine keşke en başta içime doğanı dinleseydim cümlesi. İbn Arabi, nefs öğreticidir. Ama onu dinleyen değil, onu dönüştüren kazanır der. Çünkü nefsin arzusu seni sadece imtihana sürükler. Kalp ise o imtihanın sırrını açar. Sen sadece nefsin peşinden gidiyorsan, o zaman aynı sahneyi tekrar tekrar izlersin. Bir oyunun içinde döner durursun. Her seferinde oyuncular değişir ama sen aynı seyircisin. Kimi insanlar neden tek bir acıyı defalarca yaşar? Çünkü Allah kalbine konuşmuştur ama sen duymamışsındır. Kalbin bir yerde dur derken nefsin bir şans daha ver demiştir. Kalbin bir adım geri çekilirken nefsin belki bu sefer olur demiştir. Ve Allah kula kendi halini gösterene kadar aynı dersi farklı yollarla verir. İbn Arabi buna aynalı imtihan der. Yani sen kendini bir başkasında görürsün. Aynı sorunu, aynı yanılgıyı, aynı beklentiyi ve sonunda aynı hayal kırıklığını. Ama sen hala dersi değil, kişiyi suçlarsın. Bana bunu nasıl yaptı dersin. Oysa mesele o kişi değildir. Mesele senin neyi fark etmediğindir. Kalbinle mi seçtin? Yoksa nefsinle mi istedin? Bu ikisi arasındaki fark seni ya kemale taşır ya da aynı yanılgıya hapseder. Kalple seçmek tevekküldür. Nefisle seçmek arzudur. Kalple seçmek Rabbinden işaret beklemektir. Nefisle seçmek sabırsızca hüküm vermektir. Ve işte sabır hakikatin anahtarıdır. İbn Arabi, sabır her duanın önünde durur. Çünkü sabır olmazsa dua kalpten değil nefisten doğar der. Sen sabırsızca istedin. Ona danışmadan, içine danışmadan, beklemeden ve sonra dilediğin gerçekleştiğinde aslında istemediğin bir gerçekle karşılaştın. Çünkü Allah bazen dilediğini değil, ihtiyacını verir. Ve bazen seni yakan şey aslında seni uyandırandır. Artık başka bir yol mümkün. Aynı yüzlere, aynı acılara, aynı çelişkilere dönmemek için kalbini duyma yoluna girmelisin. Kalp ilk başta sessizdir. Ama ısrarla dinlersen yavaşça konuşmaya başlar ve seni şaşırtacak kadar net olur. İbn Arabi der ki, kalp Allah'ın konuştuğu yerdir. Nefis ise kulun kendi sesiyle susturduğu yerdir. Senin içindeki sesler ne diyor? Hangisi gerçek? Hangisi susturulmuş? Hangisi sadece senin istediğini tekrar ediyor? Sor, dinle ve o sesten kaçma. Çünkü o ses seni korumak için var. Ve belki de seni en çok yoran şey kendine duyarsızlığındır. İkinci parçanın sonunda artık şunu soruyoruz. Yanılmak mı kaderdi, yoksa görmek istememek mi tercihti?
İbn Arabi'ye göre hakikat herkesin önündedir. Ama sadece arayan görür ve sadece kalbiyle bakan ayırt eder. Sen şimdi aynı şeyi bir daha yaşamak istemiyorsan seçimlerini değiştirmeye değil, bakışını değiştirmeye başla. Çünkü seçim bakışın sonucudur ve bakış ya nefsin aynasından ya kalbin nurundan doğar. Artık yol ayrımındasın. Neyi seçeceğin değil, neyle seçeceğin belirleyici olacak. Ve kalbin seni bekliyor. Bazı yollar vardır ki yanlış olduğu en başından bellidir. Ama yine de yürünür. Çünkü o yolda yürümek değil, orada yanıldığını görmek gerekir. İbn Arabi der ki, yanılmak gafletin değil, uyanışın başlangıcıdır. Çünkü kalp bazen ancak acıyla hatırlar. Sana ait olmayan bir sevgide yanıldığında aslında kendine ait olmayan bir yönünü fark edersin. Ve işte o an acının içinden bir nur yükselir. Sen birini kaybettiğini sanırsın ama aslında kendini bulmaktasındır. Yanılmak utanç değil, gizli bir derstir. O yüzden seni yaralayan kişiye değil, sana o kişiyi getiren haline bak. Ne arıyordun? Ne eksikti ki dışarıdan tamamlanmak istedin? Ve neden göz göre göre o yolda ısrar ettin? İbn Arabi bu noktada kalbi şöyle tarif eder. Kalp kendi ekseninde döner. Ama nefsin arzusu onu kendi çevresine çekmek ister. Eğer kalp kendi yörüngesini kaybederse başkasının ekseninde savrulur. İşte bu savrulmadır yanılgının kaynağı. Sen kendi merkezinde bağlantıyı kaybettin. Kendi öz duyuşunu bastırdın ve başkasının sesiyle kendi sessizliğini susturdun. Artık durma vakti. Yanılmanın ardına bak. Orada bir işaret var. Orada kaybedileni değil, kazanılması gerekeni gör. Çünkü kalbin eğitilmemişse aynı acıyı tekrar yaşarsın. Ama kalbin uyanmışsa aynı kişiyi sevsen bile aynı yanılgıya düşmezsin. Çünkü artık seçen sensin. Ve o seçen bu kez kalp. İbn Arabi, gerçek sevgi karşılık bulmak için değil, hakikati göstermek içindir der. Sen birini sevdiğinde eğer bu sevgi seni hakikate götürmüyorsa orada bir nefs payı vardır. Ve nefsin payı olan her şey bir gün sana dönüp acı verir. Çünkü o sevgi seni yüceltmemiştir, aşağıya çekmiştir. Artık aynı döngüye dönme. Artık neden hep ben deme. Çünkü artık biliyorsun, yanıldığın kişi değil, onu seçen halindir. Ve eğer o hali değiştirmezsen, Başka suretlerde aynı kişi karşına çıkar. Ama kalbinle seçersen, kalbinle başlarsan artık yol başka olur. Yalnızlık korkusu değil, hakikat aşkı olur niyetin. Beklentiler değil, ilahi işaretler olur pusulan. Ve sevgi sadece sevilmek için değil, sevgiyi Allah'tan gelen bir emanet bilerek yaşanır. İşte o zaman ne yanılırsın, ne aldanırsın, ne de kazık yedim dersin. Çünkü o zaman seçim kalpten doğmuştur. Ve kalpten doğan her şey Rabbine doğru yürür. Kalbinle yürümeyi öğren. İbn Arabi der ki, kalp Allah'ın tahtıdır. Onu orada ağırlamayan dünyanın kalabalığında kaybolur. Sen artık onu ağırlamak istiyorsan önce kalbini boşaltmalısın. Yanıltan yüzlerden, aldatan sözlerden, seni senden alan arzudan ve kalbini temizlediğinde orada sadece hakikat kalır. Ve hakikat ne aldatır ne aldanır. Şimdi sor kendine. Beni kandıran kimdi? Başkası mı? Yoksa ben miydim? Çünkü bazen insan en çok kendini ikna eder. Olmayan bir sevgiye, olmayan bir sadakate, olmayan bir geleceğe ve sonra kaderi suçlar. Oysa kader sadece perdeyi aralar, gerçeği gösterir ama görmek istemeyene hiçbir hakikat yetmez. Son söz, bir daha aynı sınavla karşılaşmamak istiyorsan kalbini dinlemeyi öğren. Sana yol değil diyen sesi, dur diyen sezgiyi, geri dön diyen işareti. Çünkü kalp sadece sevmez. Kalp uyarır. Kalp korur. Kalp yön verir. Ve Allah kalbi bu yüzden senin içine koymuştur. Dışarısını değil, içerini dinlemen için.